Bugün Clash Royale oynuyoruz. Arkadaşlar öbür oyunların serilerini bitirmedik. Lütfen bana kızmayın. Arkadaşlar bitireceğiz. Sakin olun. Şimdi arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi benim bu eğiticiyi geçmemiz gerekiyor. Bildiğiniz gibi. Ama arkadaşlar bunu geçene kadar tabii ki videonun saniyesine saniye izlemeniz gerekiyor mesela. Ya arkadaşlar bir saniye. Şu gıcık bir kablo var, onu bir şöyle. Aman öf. Eğitimci Maho aga be. Eskiden oynuyordum. Eskiden böyle değil. Eskiden daha güzeldi. Aga be. Önemli, lütfen oku. Clash Royale oynamak ücretsiz. Bana ne? Sen. Klan yok. Ben. Sen. üç, iki, bir, sıfır, yuppi. Arkadaşlar şimdi videonun bazı yerlerinde konuşmam, konuşmayı unutmuş olabilirim. Çünkü oyunda bazen ne anlatacağımı bilemiyorum. Ee, öyle arkadaşlar işte. Oynayalım. Biraz savunmayı öğrenelim. Öğrenelim. Kart seçilmedi. Bu, bu değil, bu değil, bu değil. Bu. Arkasına bunu vereceğim. İyi savunur bunlar. Bunlar zaten öldüremeyen yok. Milyonlar da havadan atsın. Gerek yok da milyonlara işte. Hızlı olsun diye şöyle. Eğitimci Fiko, Maho. Bir şövalye daha. Şövalye. Şövalye daha arkadaşlar. Oka gerek yok. Bir dakika dev gönderelim. Bir dev arkadaşlar. Dev hadi dev. Dev öleceksin. Dev senin. Pu dev. Ya nasıl ateş topu onu nasıl düşüremiyorum ben anlamadım ya. Zaten kulalere bir şey yapamaz. Hadi oğlum yıkarsın oğlum. Hadi oğlum. Yippi. Dev sana güveniyor he.
Lan hayırdır siz? Lan. Lan kurban olayım dol. Lan. Tamam. Burası bizde, net bizde. Yeah. Arkadaşlar ilk yerde böyle basit oluyor ama yani ondan sonra ağzına da dağıt yani. Şimdi arkadaşlar. Tenis. Arkadaşlar bir dahakine şey oyun oynayalım mı? Korku oyunu. Bir kere oynamıştık. Şimdi oynayalım. Hayır bunun arkasına şu. Ya okçu ne yapıyor Allah'ım abi, okçu ne yapıyor? Bu mu yani? <clears throat> Şövalye adında zırhlı bir kişiyi de vatandaş da yapabiliyor. Siz hayırdır lan? Arkalarından bir okçu daha. Bir dev daha yollayacağız. Bir şövalye, şimdi bir dev. Dev gidi. Gerek yok arkadaşlar. Arkadaşlar. Böyle basit geçiyor ama dediğim gibi birazdan ağzına evet yani. Arkadaşlar ve çok video atmaya çalışıyorum. Ama arkadaşlar maalesef yani okuldan dolayı atamıyorum. Mini Pekka geldi, yaşasın. Şu okçuların canı bir yükselsin ya. Den. Ya abi. Can keşke on iki yükselseydi de otuz. <laughs> Ondan sonra şunları yükselt. Ondan sonra şu oku yükselt. Bir, bir şey yaramıyor ama neyse. Yükselt. Tamam. Aga be mini Pekka. Aga be. Şimdi aç bakayım. Üf. Bam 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 bam. Yuppi, silahşör geldi. Ya bakacağım. Dırırıdır. Harika bakalım. Evet. Oğlum beni yenebilen yok yok. Beni yenemez yenemez beni yenemez ya.
Neymiş de beni yenecekmiş arkadaşlar. Eğitimci ha Hans. Eğitimci Has ne ya? Hans. Neymiş de bizi yenecekmiş arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Bizi yenecekmiş. Puh. Bizi yenebilen yoktur yani. Hadi siz yiyorsa havaya atın. Hadi atın hadi. Puh diye tükürüyorlar. Bir okçu. Abi dev hadi dev. Dev hadi. Yes. Dev hadi kurban olayım dev. Aman onun bombasından ne olacak? Lan. Bak. Bombası sınırsızmış. Eskiden tek bomba atıyordu. Nasıl oluyor bu iş? Ölene kadar atıyor demek ki. Bam. <laughs> Şimdi arkadaşlar onların bir kulelerini aldık şimdi. Hadi mini Pekka, sana güveniyorum mini Pekka. Hadi mini Pekka. Hadi mini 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 Pekka. Bunlar geldi zaten. Hadi mini Pekka, güveniyorum, yanına yardımcı olsun diye silahşör atıyorum. Pat. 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 Bombacınıza. Tamam. Dö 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 dur dursun onları bakayım. Şuraya bir tane şey. Oh mis. Mini Pekka hadi mini Pekka. Oğlum silahşör. Mini Pekka saldırın. Dev yolluyorum yardım için. Hadi şövalye yolluyorum. Woohoo! Ya ne zaman şu eğitimci bitecek? Burak al. Ee, tamam. Klan kula. Klan kuralım arkadaşlar. Klan kuralım. Klan kuralım. Hı hı. Öf. Neyse sonra kurarız. Ya bu eğitimci ne zaman bitiyor? Klanda olun. Hay eğitimi. <laughs> Yaşasın.
Nan nan. Evet. Bir dakika. Ne oluyor lan? Sıra son aşamada sonunda. Abi ben şöyle mini P K'mı yollarım. Arkasında silahşör olur. Arkasından da dev olur abicim. Abi dev çok yavaş yükleniyor yani. O kadar yavaş ki. Nasıl aldı lan ikisi bir kuleyi? Hadi yaşasın ırkımız çile çeken. Hadi, hadi dev. Dev hadi dev, dev. Dev diyorlar dev, dev, dev. Dev öldürüyorlar bizi dev. Dev. Dev hayır dev. Hayır dev. Dev Allah senin belanı vermesin. Allah. Kulemizi yıkacaklar teröristler. Hayır. Hayır arkadaşlar yeniliyoruz. Şeyimiz gitti. Neydi onun adı kule? Hayır. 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 Ya adam doğar vurmayın ama. Olmaz. Olmaz. Hayır. Hayır. Savunma. Savunma. Allah senin iksirini. Allah senin belanı vermesin. Sen dur ben şu devi. Ya reklam. Şu devi yolla abim. Abim devi yolla abim. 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 Dev hadi dev. Dev hadi. Hadi dev. Dev hadi. Hadi canım. Hadi. Allah sizin belanızı vermesin. Mini Pekka. Sana güvenirim adamım. Bir tane daha şu. Okçular. Okçular saldırın. Hadi lan. Hadi. Yes. Oh be. Arkadaşlar maç alacağım diye canım bitti. Eğitimci Muro. Ay. Sonunda bitti. Yeni arenaya ulaşıldı. Wow. İlkiyle aynı değil mi lan? He değilmiş. <laughs> Ne bileyim çok benziyor yani.
Kurabilirim ama yani. Yeni oluşturacağım. Klan adı Legendaris. Rozetlerimize bir göz atalım. Ya hiç istediğim bir rozet yok. Arkadaşlar bu arada klana katılmak isteyen katılabilir. Herkesi sokuyor. Tur açık gereken kupa sayısı sıfır. Aile dostu. Aile dostu koruma. Hayır, aile dostu değil. Ya oluştur bilmiyor ya. Abuzittin kıllı. Her de ben bunu görmek zorunda mıyım ya? Her de Abuzittin kıllı hocam. <laughs> Rakip aranıyor. Eee diyor. Goblin Stadyumu. Sergi. <laughs> Sergi. No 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 no. Lan! Aynısını aynısını atıyor ibne. Küfür ettim arkadaşlar pardon ama ibne dedim ya. Ama ibne değil mi? İbne yani, ibne yani. İbne ibne ibne. <laughs> Şiki var hocam. La seni belanı vermesin. O okunu da sana girsin o ok. Allah'ım. Hayır. Hayır. Hayır silahşör. Durdur onları. Durdur onları. Allah senin belanı versin silahşör. Silahşör. Silahşör zaten bir şey bok yıkar. Pardon ama arkadaşlar bok yıkar yani bok. Okçular zaten bok yapamıyor. Hatta devimizi kolaylaştırabilmek için şöylesinden. Hadi lan dev, yıkarsın lan dev. Sen kim bizim deve karışıyorsun lan? Aa sen bir şövalye. Ya dev koyuyor önüme ibne. İbne. Ya mini Pekka. Mini Pekka Allah belanı vermesin, ölüyoruz. Ölüyoruz mini Pekka. Puh. Mini Pekka ölüyoruz. Ölüyoruz. Mini Pekka senin ben tamamına koyayım.
Lan lan diye. Devi oraya koyarım ben abi. O devi ben oraya koyarım. Lan Gülen Şövalye. Bunlar bir şey yapamaz zaten. Oğlum koruma. Oğlum biz olun. Dev koş dev. Dev koş. Dev koş. Seni ben amına koyayım. Ya kaybediyoruz, hayır. Allah belasını versin bu adamın. Ya Allah. <laughs> Allah senin belanı versin, yok mu burada? Fuck you. <laughs> Ya. Ya bütün ne şeyleri gördünüz ki sürprizleri. Ya bir maç kazanayım ya. Kupam yok zaten, eksiye düştüm. Parti gireceğim abi. İki iki. Hızlı maç. Det det. Eh. Rafa. <laughs> Baskıla baskıla baskıla. Senin ben ta koyayım. Lan bunlarda kaç dev var? Rafa biz de koyuyoruz. Devleri koy bakayım. Rafa ben senin. Ya hayır. Hayır. <laughs> Oğlum yüklenmiyor bir şey.
T S Mustafa ve Yoso Yosoy Plex'in ta şöyle bir slasher. Pat pat pat. Nasıl oluyor bu iş ya? Adam biz diyor. Arkadaşlar bu videomuz yirmi dakika sürecek. Hayır, hayır. Kaybedeceğiz adamım. Hayır, bunlar, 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 bunlar. Okçular hadi onu gelsiniz. Tamam. Ya mini Pekka. Mini Pekka. Mini Pekka. İki mini Pekka'ya karşı tek koyabilecek bir şey iki mini Pekka'dır. İki mini Pekka, iki mini... Boş yapıyoruz. Hadi mini Pekka. Ya! Ama olmaz, ama olmaz. Olmaz yani, olmaz. Ama olmaz. Abi ben ataktayım. Hayır, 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 hayır. Nine, hayır olmaz. Olmaz. Almanca'ya başladım. Hayır. <laughs> Hayır. Dev hızlı gel. Tamam. Dev git dev. Dev git dev. Dev git. Dev hızlı git. Dev. Dev hızlı git dev. Dev hızlı git dev. Dev. Devimiz öldü. Biz kazandık. Oho. Fuck you. Ama yeter yani, ne kadar reklam çıktı. Üf. Çıkıyorum ben. Buleş olmaz olsun. Ölmez olsun. Bu kupa niye gelmiyor? Spor. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize bakın. Hoşça kalın.